Saç kıran nasıl tedavi edilir diye soru sormuş.
Şimdi saç kıran bir bağışıklık sistemi hastalığıdır ve çok yaygın bir şekilde görünüyor. Özellikle korona döneminde biz çok yaygın bir şekilde birkaç gördüğümüz bir, birkaç hastalıklardan bir tanesiydi. Çünkü saç kıran maalesef stresle beraber daha hasta sayısı artıyor. Stres katsayımız korona sürecinde de fazlaydı. Bağışıklık sistemimiz şöyle veya böyle bozuldu biraz hepimizin. Dolayısıyla saç kıran maalesef e, korona döneminde arttı. Bağışıklık sistemi hastalığı olduğu için bağışıklık sistemini yükseltmemiz lazım. Dolayısıyla bağışıklık sistemimizi yükseltici e, supplementler, yani destek vitaminler alabiliriz. Biraz daha uykumuza, yemeğimize dikkat edebiliriz, istirahatimize dikkat edebiliriz. Tedavi olarak genelde kortizonlu kremler, solüsyonlar ya da e, o saç kıran bölgesine biz kortizonu sulandırıp enjekte ediyoruz. Çünkü o bağışıklık sistemi düzenlediği için en iyi tedavi her zaman kortizon. Kortizonun dışında dolaşımı düzenleyici ilaçlar da kullanabiliriz. Mesela minoksidil türevleri ilaçlar var. Dolaşımı hızlandırıyor. Dolaşımı hızlandırdığı için saçın çıkma katsayısı daha fazla oluyor. Yani bağışıklık sistemi düzeltiyoruz, enflamasyonu azaltıyoruz, direncimizi artırıyoruz ve dolaşımı düzenliyoruz.
Peki şeyi genişletmek açısından soruyorum ben soruyu. Şimdi bu e, tedaviyle ilgili ama saç kıranın e, sebebi nedir yani? Saç kıran neden oluşur?
E, Bir bağışıklık sistemi hastalığı olduğu için e, genelde genetiktir.
Neden karşılaşırız?
Yani ailelerinde de e, saç kıran hikayeleri oluyor. Genelde genç yaşlarda oluşuyor. Yani yirmili, otuzlu, kırklı yaşlarda oluyor. Biraz erkeklerde bayanlardan daha fazla görülür. E, saç kıranı tamamen otoimmündür. Otoimmünü bozan her neden saç kırana neden olabilir. Tabii bunların en önemli bağışıklık sistemini bozan etken her zaman stres, beslenme bozukluğu, uykusuzluk, e, genel olarak mesela vardiyeli çalışanlarda biraz daha fazla olur istirahatleri az olduğu için.
De, bu vardiyalı dediğiniz şey yani uyku düzeniyle aslında birebir o zaman bağlantılı.
Evet, bu çünkü bağışıklık sistemini düzenleyen en önemli faktörlerden bir tanesidir. Gece saat on bir ile üç buçuk arası sal-, salınan hormonlar cildimizi, saçımızı, bütün iç organlarımızı düzenler. Dolayısıyla tabii o saatlerde uyuyamayıp çalışmak zorunda kalanların genelde bağışıklık sistemleri daha bozuk oluyor.
Bu durumda e, aslında cild, cildi ister istemez etkiliyor. Yani cildimizdeki sorunların da aslında şey kaynaklarından biri olmuş oluyor.
Her şeyi sadece cilt değil ama tabii cildi gördüğümüz için ciltte e, problemi daha net görebiliyoruz. Ama iç organları görmediğimiz için tabii bir miktar e, atlamamız mümkün ama bütün bağışıklık sistemimizi etkileyen her şey cildimizi ve tüm organlarımızı etkiler.